Herkeslere selamlar efendim. En güzel tekrarlar Rehber Matematik'te başlar dedik ve T Y T mini denemelerinde geldik dokuzuncu denememize. Yine efsanevi, yine harika, yine bomba gibi beş tane sorum var. Bu sefer konuyu tahmin edebilir misin bilmiyorum ama gerçekten birçok arkadaşın zorlandı. Sınavda çıktı mıydı terleten soruların başında hangisi gelir? P, K, O. Permütasyon, kombinasyon olasılığı sana böyle tekrar ettirecek. Gerçekten sınavda gelebileceğini düşündüğüm soru tiplerinden çözmeye var mısın benimle birlikte? O zaman elimizde kalemler, önümüzde T Y T denemesi. Gönder, gönder gelsin dedim. Dokuzuncusuna geldik ya. Dile kolay ya. Daha nerelere geleceğiz biz? Daha sınava çok var. Daha çok tekrarlar yapacağız seninle birlikte. Sen hiç merak etme güzel arkadaşım. Şöyle bir açtım da ben buraya temel kavram yazmışım ama tabii ki bunlar P K O ile alakalı. Sadece bir T Y T denemesi olarak düşünebilirsin. Bak burada yazma sorusu var. Bursa yazısı yazdıracağız sana, tamam mı? Bunu geçtim, arkasında ne var? Transfer listesi sorusu var ki gerçekten lezzetli. Belki de günün en yorucu sorularından biri bence o olacak. Olasılıkları düşünmemiz gerekiyor. Oradaki ihtimalleri düşünmemiz gerekiyor. Kayseri kelimesinin harflerinden yer değiştiriyor. Anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kelimelerle ilgili bir sorumuz var. İki tane de olasılık sorumuz var. Dördüncü ve beşinci sorumuz da tamamen bir olasılık sorusu. Şimdi hazırsan eğer ilk aslında bu soru bir permütasyon sorusu. Ama bu sorularda biz farklı taktikler deniyorduk. Onu hatırlatmak amacıyla sana yazdığım sorulardan biri. Yukarıdaki şekilde Bursa kelimesi kaç farklı şekilde okunabilir? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Buradan başladın ya. Sen dilersen şöyle okuyabilirsin. Hayır hocam ben öyle okumak istemiyorum. Ben şöyle okumak istiyorum diyebilirsin. İşte bu ihtimaller kaç tanedir bana bunu söyle diyorum sana. Peki. Şimdi ey güzel arkadaşım, bir kere Bursa harflerinden B'den başlamak zorunda olduğumuzu biliyor muyuz? Yani ben buradan başlamak zorundayım hocam, başka bir yerden başlayamam diyorsun. Doğru mudur? Doğrudur. Bir tur daha yaklaşıyorum. İyice görmeni istiyorum. Ve B'yi buradan başlattığına göre U'ya kaç farklı yoldan gidebilirsin? Bak tek bir yoldan. Hatta burası birinci yerse eğer burası tek bir yoldan gidilir. R'ye tek bir yoldan gidersin. S'ye tek bir yoldan gidersin. A'ya tek bir yoldan gidersin. Hocam başka yoldan gidilmiyor mu buradakilere? İnan başka yoldan gidilmiyor. B'yi buradan başlatıyorsun. Yani birinci okuyacağın harf buysa eğer U'ya iki farklı yerden gelebilirsin buradaki U'ya. İster buradan gelirsin, ister buradan gelirsin. Tabii ki biz bunları böyle tek tek saymayacağız. Ne diyeceğiz? Bir ihtimal buradan geliyor. Bir ihtimal de buradan geliyor. Toplamda kaç farklı ihtimalle U'ya gelebiliyorsun? İki farklı ihtimalle. Şimdi bak buradaki U'ya bir ihtimalle geldim. Buradaki U'ya iki ihtimalle geldin. Demek ki R'ye gelebileceğin yol sayısı farklı durumların sayısı. İki tane buradan, bir tane buradan. Kaç farklı yoldan gelebiliyorsun? Üç farklı yoldan. Üç bir daha dört farklı yoldan buraya. Dört bir daha beş farklı yoldan buraya gidiyorsun. İşte sana hatırlatmak istediğim çözüm yöntemi buydu güzel arkadaşım. Hatırlayacağız bu çözüm yöntemini. Bundan sonra bu tarz kelime okuma sorularında bunu kullanacağız. İnanılmaz rahat edeceğiz. Şimdi bir ihtimalle biz buralara geliyorduk. Kabul dedik. Bak bir buradan bir buradan ne yaptı? İki yaptı. İki buradan iki buradan ne yaptı? dört yaptı. dört üç daha ne yaptı? yedi yaptı. yedi dört daha ne yaptı? on bir yaptı. Yani ben buradaki A'ya on bir farklı yoldan geliyorum. Burada bizim varmak istediğimiz noktalar hep A noktaları. Bak buradaki A'ya bir farklı yoldan geldim. Buradaki A'ya beş farklı yoldan. Buradaki A'ya on bir farklı yoldan. Aslında ben on bir defa farklı şekilde Bursa yazısını okudum. beş farklı şekilde, bir farklı şekilde. Bütün ihtimalleri en son ne yapacağım? Toplayacağım. Geldim buraya. Yine iki farklı ihtimalle. iki iki dört ihtimalle. dört dört sekiz sekiz yedi on beş ihtimalle de buraya geldik ve geldik. Yola devam. bir bir iki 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 dört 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 sekiz iki kere sekizden ne geldi? on altı farklı ihtimalle de buraya geldik mi? Efendim buraya da geldik. Şimdi benden neyi istiyor bu arkadaş diyorum. Bursa kelimesi kaç farklı şekilde oluşur? on beş, on altı, on bir, beş, bir. Bunların hepsinin toplamı gerekiyor bana. on altı, on beş, on bir, beş ve biri toplayacağım. Bak şu iki arkadaşı topladım, on altı yaptı. Bu zaten tek başına on altı. Bu da on altı. Kaç tane on altı verelim de? üç tane. on altıyı üç ile çarptım. Cevap ne çıktı? kırk sekiz. Vurdum cevabı D seçeneğine. Gerçekten daha ilk sorudan çok güzel bir soruyla başlangıcı yaptık. Geldim şimdi ikinci soruma. Yalnız ben buradan bu tarafı görmekte çok zorlanıyorum ya. Şöyle yapalım da şöyle daha rahat göreyim ben. Heh, şöyle güzel oldu. Tamamdır. Şimdi dedim ya, günün zor sorularından biri işte o soru bu soru. Transfer listesi sorusu. A takımın transfer listesinde beş tane defans, dört tane forvet. B takımın transfer listesinde beş tane defans, üç tane forvet varmış. A ve B takımları transfer listelerindeki dörder futbolcularını birbirleriyle takaslı eşleştirmiş, et, e, e, takas etmişlerdir. Yani dördünü o tarafa göndermiş, dördünü o tarafa göndermiş. Tamam, bu konuda anlaştık. Bu takas sonucunda A takımında beş ta-, dört tane defans, beş tane forvet oyuncusu bulunduğuna göre ya da en son durumda bu kalıyor. Bu takas kaç farklı şekilde olmuş olabilir diye bize soruyor. Ben yukarıya çıkacağım. Şimdi bu ihtimalleri beraber düşünelim. Nasıl düşüneceğiz? Bak karşımızda bir tane A takımı var. Bir tane B takımı var. Tamamdır hocam. Peki A takımı ne verecek karşıya mesela? Defans oyuncusu verecek. Ne verecek karşıya? Forvet oyuncusu verecek. Aynı şekilde B takımı da karşıya defans ve forvet oyuncuları verecek. Biz birinci durumu gel seninle birlikte düşünelim. İlk durum ne olabilir? Arkadaş dersin ya bu adam elindeki bütün defans oyuncularını vermeye çalışıyor. Yani ne yapabiliyordu? Dörder tane oyuncularını birbirleriyle takas edeceklerdi. Bir saniye. Benim kalemimde diyorum bende bir problem var. Güzel yazmıyor. Meğer, meğer sebebi buymuş ya. Sebebi buymuş. Bakayım şimdi yazıyor mu? Kalem şimdi hiç yazmıyor arkadaşlar. Aa, kalem gitti. Hop güzel arkadaşım, düzelttim. Kalem bir an patladı ama sonunda kendine geldi diyebilirim. Şimdi ne yazıyorduk biz? Birinci durum dedim. Dedim ki bizim A takımı dört tane transfer veriyor madem. Alsın bu dört tane defans oyuncusunu versin B takımına. Şimdi dört tane defans oyuncusunu verince bunun geriye ne kaldı? Bir tane defansı, dört tane forveti kaldı. Yalnız en son olayda bunun neye ihtiyacı var? dört tane defansı var. Demek ki karşıdan üç tane daha defans çekecek.
Geriye de beş forvetinin olabilmesi için bir tane de buradan forveti aldığında ne oluyor? dört bir daha beş oluyor. Tam istediğim rakamlar elde ediliyor. Bak bu oluşabilecek birinci durumdur arkadaşım, tamam mı? Şimdi geldim ikinci duruma bakıyorum. Hocam karşıya daha fazla defans oyuncusu verebiliyor muyuz? Hayır, veremiyoruz. O zaman defans oyuncularının sayısını giderek azaltıyorum. Diyorum ki üç tane defans oyuncusu verelim karşıya. üç tane verince burada geriye ne kadar defans kalacaktır? iki tane. Bir tane forvet kalınca burada ne kadar forvet kalacaktır? iki tane. Bizim buradan kaçar tane almamız lazım? iki iki almamız lazım. iki tane daha aldım. dört tane defansım, iki tane daha aldım. dört tane forvetim oldu. İkinci durum bu. Geldim üçüncü durumu düşünmeye. Üçüncü durumda ne olabilir? Dedim ki iki tane defans, iki tane forvet verelim karşıya. Harika. Peki iki tane defans verince üç defansı, iki tane forvet verince iki tane forvetimiz kaldı. Düşünüyorum hemen. Diyorum ki arkadaş benim karşıdan dört defansımın olabilmesi için bir tane defans alabilmem lazım. Geriye beş tane forvetimin olabilmesi için de üç tane forveti karşıdan çekmem lazım. Doğrudur, yoluma devam ettim. Geldim dördüncü duruma. Dördüncü durumda diyorum ki acaba bir tane defans oyuncusu versem karşıya ve üç tane daha forvet versem. Bir tane defans versem dört tane defans mı kalır? üç tane forvet verirsem geriye kaç tane forvetim kalır? Bir tane forvetim kalır. Şimdi bunun son durumda dört tane defansı olacaktı olmuş. Ama bunun son durumda beş tane forvete ihtiyacı var. Yani karşıdan dört forvet gelmesi lazım. E gelemez. Çünkü karşı takımın zaten kendine ait sadece üç forveti var. Hocam bunlar oraya gidip sonra gel. Takas takas aynı anda gerçekleşiyor takaslar. Bilmiyor musun? Savaşta bile takaslar öyle yapıyor. Aynı anda gerçekleştiği için karşı tarafta forvet yokken oluyor bu işler. Yani sadece üç forveti varken oluyor. O zaman diyorum ki benim karşıma gelebilecek durumlar sadece bu durumlar. Biz de bu durumları düşünerekten hemen geliyoruz kombinasyon. Şimdi permütasyon, kombinasyon hangisi? Tabii ki kombinasyon seçeceğiz oradan. dört tane defans oyuncusu seçeceğim. Nereden seçeceğim? A takımından seçeceğim. Kaç tane defans var? beş tane. beş oyuncundan dördünü seçiyorum kardeşim diyorum. Forvetine dokunmadım. Geldim B takımına. İşlem devam ediyor. O yüzden araya çarpma koydum. Dedim ki karşı taraftaki beş tane forvet oyuncusundan kaçını istiyorum? Pardon, defans oyuncusundan üçünü istiyorum. üç forvetten kaçını istiyorum? Birini istiyorum. Peki buradaki durumlar kaçtır? Şurası beştir, şurası ondur, şurası üçtür. Toplam diyorum ki yüz elli farklı durum vardır. Yola devam. Bu sefer karşıya ne veriyoruz? beş taneden üçünü veriyoruz. Forvetlerden A takımı dört taneden birini veriyor. Karşı taraftaki defans B defansı beş taneden ikisini, üç tane forvetten yine ikisini veriyor. Şimdi geldim bunu hesaplayacağım. Burası ondur, burası dörttür, burası ondur, burası üçtür. üç kere dört on iki. yüzle çarptığımızda bin iki yüz tane farklı ihtimalde buradan geliyor mu? Geliyor hocam. Bak bak sayılara bak, biraz çoğaldı ama yine de çözülüyor. beşin ikilisi diyorum. beş defanstan ikisini seçiyorum. dört forvetten ikisini seçiyorum. B takımına geldim. beş defanstan birini, üç forvetten de üçünü seçiyorum diyorum. Hepsi bana lazım diyorum. beşin ikilisinden ne geldi? on geldi. dördün ikilisinden altı geldi. beşin birlisinden beş geldi. altı kere beş otuz. on ile çarptım. üç yüz geldi. üçün üçlüsü birdi çünkü. Geldim artık bu değerleri toplamaya.
Şimdi sonda bir tane ellimiz var. bir buradan, iki de buradan, üç. üç de buradan ne yaptı? altı yaptı. Bize ne kaldı burada? bin altı yüz elli gibi bir değer kaldı. Seçeneklere baktığımda doğru cevap B seçeneğidir dedim. Gerçekten çok lezzetli bir soruydu. Hani günün gerçekten bizi en yoran, en sağlam böyle kombinasyon sorularından biriydi bu. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Güzel sorular var elimde. Mesela Kayseri kelimesinin harflerinin yer değiştirmesiyle oluşan anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kelimelerin kaçında en çok iki sesli harf yan yanadır? Şimdi bak soruyu bir daha okuyalım. yedi harfli kelimelerin kaçında en çok iki sesli harf yan yanadır? Hmm. Şimdi hiç sesli, hiç sesli harfler, tek sesli, tek sesli e, harfler, sesli harfler, tek sesli harfler, iki sesli harfler, iki sesli harfler yan yana, iki tane sesli harfi yan yana koyacağız. Yukarıda kaç tane sesli harf var? Üç tane. Üç tane üçlü sesli harf, tamam mı? Sesli harf. Şimdi sen bana ne soruyorsun? yedi harfli kelimelerin kaçında en çok iki sesli harf yan yanadır? Şimdi diyor ki bana ben hiç sesli, yani sesli harfler yan yana gelmese de kabul ediyorum. Sesli harfler birer kez, hani böyle birer tane böyle dursa da kabul ediyorum. Gerçi bu saçma oldu zaten, bunu siliyorum. O zaman şöyle düşünüyorum, bu daha güzel bir anlatım olacak. Ha, tek tek yazılırsa kabul ediyorum diyor. Tıpkı burada olduğu gibi A'yı, E'yi, İ'yi birbirinden bağımsız yan yana gelmesinler. Ya da ikişer tane yan yana gelebilir. Bunu da istiyor yukarıdaki soru. Ama en çok iki sesli harfler yan yana gelsin dediği için bunu ne, ne yapıyor? İstemiyor. Buradaki ihtimali ben istemiyorum diyor. Üç tane sesli harf gelirse bu benim istediğim durumlardan biri değil. Ama diğer bütün durumlar kabulümdür diyor. Hmm. O zaman biz ne yapacağız bu tarz sorularda? Tüm durumdan çıkaracağım istenmeyen durumu. İstenmeyen durumu çıkarırsam ne kalır geriye? İstenen durumlar, istenen durum kalır. Yine bu istenen durum kalır. Bu istenen durumların toplamına ulaşacağım. Peki tüm durum nedir? Kaç tane harf var burada? yedi tane. Kaç faktöriyeldir? yedi faktöriyel. İstenmeyen durum ne? üç tane sesli harfin yan yana gelmesi. Yani A, E, I harfi yan yana gelecek. K, Y, S, R harfleri bunlardan bağımsız olacak. Ey güzel arkadaşım. Yan yana gelsin demek bunları böyle koli bandıyla birbirine bantlamak demek değil miydi? Evet. O zaman biz burayı ne kabul edeceğiz? Bir tane harf kabul edeceğiz. iki, üç, dört, beş. Demek ki ben istenmeyen durum olarak beş faktöriyel, ki bunların her biri beş faktöriyel şekilde dizilir. Ama yetmez. Bu arkadaşlar rahat durmayacak. Kendi aralarında da yer değiştirecekler.
O da kaç faktöriyeldir? üç faktöriyeldir. Ha, üç faktöriyeli de yazdığımda bu üç tane sesli harfin yan yana geldiği tüm durumları bulur. Ama ben onları istemediğim için yedi faktöriyelden tüm durumdan bu istenmeyen durumu çıkartıyorum. Şimdi yedi faktöriyelimi yazdım. Eksi beş faktöriyelimi yazdım. Çarpı dedim üç faktöriyel altı. Aa, burası dedim ki altı faktöriyelin ta kendisidir. yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel oldu. yedi faktöriyeli de şöyle yazacağım. yedi çarpı altı faktöriyel eksi altı faktöriyel. altı faktöriyel parantezini aldığımda yedi eksi birden altı faktöriyel çarpı altı kaldı. Şimdi altı faktöriyel neydi? yedi yüz yirmi idi. Bir de elimde ne var? altı var. sıfır, iki kere altı on ikinin ikisi elimde var bir. altı kere yedi kırk iki, bir de elde kırk üç. Baktım seçeneklere. Vurduğum cevabı dört bin üç yüz yirmiye. Güzel bir soruyu geride bıraktım. Şimdi beşinci soru, dördüncü sorumuz. Bu bir olasılık sorusu. Bakalım olasılık sorusunda senden ne istedik? beş soruluk bir sınavda. Her soruda beş seçenek vardır ve seçeneklerden yalnız bir tanesi doğrudur. Kaç tane sorumuz var? beş tane sorumuz var. Ben de diyorum ki gel yazalım bakalım buraya. Burada beş tane sorum var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de neyim varmış? Seçeneğim varmış. Hemen geldim görsel olarak bu soruyu görürsem dedim ki belki daha rahat çözerim. O yüzden indim seçeneklerine kadar çizdim. Yalnız bir tanesi doğruymuş. Güzel. Şakir bu beş sorudan rastgele ikisini cevaplamıştır. Rastgele ikisini cevaplamıştır demek bunlardan ikisini seçmiştir demek. Seçmek demek ne demekti? Kombinasyon demekti. Demek ki burada bir kombinasyon yapıyor. beş taneden ikisini seçiyor. Ama hangi ikisini? Buna göre Şakir'in ikinci soruyu doğru çözüp beşinci soruyu yanlış çözme ihtimalini bulunuz diyor. Bu olasılığı kaçtır diyor. Şimdi biz şöyle bir şey diyelim. Bir sorunun doğru çözülebilme ihtimalini ve yanlış çözülebilme ihtimalini olasılıkla değerlendirelim. Her soruda kaç seçenek var? beş tane seçenek var. Her seçenekten yalnız da biri doğru. Biri doğru, beşi yanlış. Daha doğrusu beş tane seçenek var. Yani bir bölü beş olasılıkla sen bu soruyu doğru yapabilirsin. Örneğin birinci soruyu. Peki kaç olasılıkla yanlış yapabilirsin? dört bölü beş olasılıkla da yanlış yaparsın. Peki biz olasılık fonksiyonunda diyelim ki P A'nın cevabını arıyoruz bu soruda. Aradığımız P A'nın cevabı aslında nedir? İstenen durum, istenen durum bölü nedir? Tüm durum şeklindedir. Peki biz buradaki mantıkla bir başlayalım bakalım. Tüm durum nedir? Biz beşinci ve ikinci soruyu çözmek istiyoruz aslında özünde yapmak istediğimiz şey odur. Ama bunu çözebilmemiz için aslında buradaki beş sorudan kaçını seçmem lazım? İkisini seçmem lazım. Diyorum ki beş sorudan ikisini seçiyorum. Aha da onlar ikinci ve beşinci soru. Tüm durumun beşin ikilisi. beş tane sorudan ikisinin gelme ihtimali ki o da iki ve beşin gelme ihtimalini söylüyor bana buraya. Şimdi istenen durum. İstenen durum ikinci sorunun yanlış. E biri beşinci sorunun da doğru çözüyor. Pardon. İkinci sorunun doğru, beşinci sorunun yanlış çözülme ihtimali. İkinci soruyu doğru çözüyor bir bölü beş olasılıkla. dört bölü beş olasılıkla ne yapıyor?
İki <laughs> söyleyemedim. Beşinci soruyu da ne yapıyor? Yanlış çözüyor. Anlaştık mı? İstenen durum budur. İstenen durumda iki soru seçiyorum. Seçtiğim iki sorudan ikinci soruyu ve beşinci soruyla ilgili ikinci sorunun doğru, beşinci sorunun yanlış çözülmesini istiyorum. Durumların yazılışı da bu şekilde. Peki artık işlemlere geçelim. Geldim burada dört kere bir dört, beş kere beşten ne geldi? yirmi beş geldi. Aşağıda ne geldi? on geldi. iki, beşin ikilisi ondur çünkü. dört bölü yirmi beş çarpı bir bölü on yazıyorum. Varsa sadeleştirme yapıyorum ki ikiye böldüm, ikiye böldüm beş, iki, iki şurası ne geldi? yüz yirmi beş geldi. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı C seçeneğine. Güzel bir soruyu geride bıraktım. Şimdi de çıkmış bir sorunun çok çok benzer bir sorusunu çözeceğiz güzel arkadaşım. Bir hesap makinesi her çarpma işlemi sonucunu yüzde on olasılıkla doğru sonuçtan iki eksik buluyor. yüzde otuz olasılıkla doğru sonuçtan iki fazla. Bak şunları bir yazalım. yüzde on olasılıkla nasıl buluyormuş? iki eksik buluyormuş. yüzde otuz olasılıkla ne buluyormuş? iki fazla buluyormuş. yüzde altmış olasılıkla ne buluyormuş? Eşit buluyormuş. Yani doğru cevabı hesaplayabiliyormuş. Necati bu hesap makinesinde altı ile dokuzu. Remzi yedi ile sekizi çarpacaktır. Tamam, Necati altı ile dokuzu, Remzi yedi ile sekizi çarpıyor. Yani Necati'nin bulması gereken cevap altı kere dokuzdan nedir? elli dörttür. Remzi'nin cevaplaması gereken doğru cevap ihtimali nedir? Daha doğrusu cevabı nedir? yedi kere sekizden elli altıdır. Hmm, buna göre Necati ile Remzi'nin buldukları sonuçların birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır? O zaman diyorum ki e gel bakalım bunları tabloya dökelim. Şimdi Necati için yazacağım. Bir de kim için yazacağız? Remzi için yazacağız. Necati, sen doğru cevabı bulduğunda yüzde altmış olasılıkla doğru cevabı bulabilirsin elli dördü. yüzde otuz olasılıkla onun iki fazlasını ya da yüzde on olasılıkla bulduğun doğru cevabın iki eksiğini bulabilirsin. Remzi de keza yine aynı şekilde yüzde altmış olasılıkla doğru cevabı, yüzde otuz olasılıkla onun iki fazlasını ya da doğru cevabın iki eksiği olan yüzde on olasılıkla elli dördü bulabilir. Peki biz ne istiyoruz? Eşit çıkma ihtimalini. Örneğin bak, Remzi'nin de Necati'nin de eşit çıktığı olasılıklar bunlar mıdır? Bunlardır. O zaman yazalım. Birinci durum diyorum. Birinci durum. Ne zaman eşit çıkıyor ikisi de elli dört bulduğunda? Biri yüzde on, biri yüzde on çarpı diğeri yüzde altmış olasılıkla doğru cevabı buluyor. Veya başka bir ihtimale geçiyorum. Çünkü bir durum daha var, bir ihtimal daha var. Bak burada elli altı elli altı ikisi de aynı cevabı bulabiliyorlar mı? Buluyorlar. Biri yüzde otuz olasılıkla o cevabı buluyor çarpı diğeri de yüzde altmış olasılıkla o cevabı buluyor.
Geldim buraya. Bir kere şunları sadeleştirdim güzel arkadaşım. Şunu aldım. Hatta hatta şunu da aldım. Hatta hatta şunu da aldım. Yukarıda ne geldi? altı kere birden altı geldi. Artı üç kere altıdan ne geldi? on sekiz geldi. Onu yazdım. Paydaya indim. yüz, yüz. Her yerden yüz geldi. yüzü yazdım. on sekiz altı daha ne yaptı? yirmi dört yaptı. Payda da kaç var? yüz var. E tamam da yirmi dört bölü yüz dediğim ifade yüzde yirmi dört değil midir? O da doğru cevabı bize A seçeneğine götürmez mi? Canavar gibi seninle birlikte gerçekten P K O'yu tekrar ettirecek beş adet soruyu bitirdik. Her biri birbirinden lezzetliydi. Her biri bize birçok şeyi hatırlattı. Bitti mi? Bitmedi. T Y T tekrarlarımız devam ediyor. Rehber Matematik'te. Sen bu videoyu beğendikçe, yorumlar yazdıkça, ben de seninle birlikte gaza geldikçe daha sık daha çok T Y T mini denemeleriyle karşındayım. Hoş kal, hoşça kal.